Merhaba arkadaşlar, ERTAN Hoca ile sayılara yolculuk son hızıyla devam ediyor. Bugün Milli Eğitimimizin sizler için hazırlamış olduğu 7. sınıf 2. dönem 1. sınav senaryolarından birincisine bakacağız arkadaşlar. Burada 5 tane basit düzeyde, 2 tane zor düzeyde sorularımız var arkadaşlar. Evet, birinci sorumuza başlayalım. Irmak Ayşe'den 3 yıl sonra doğmuş. Irmak ve Ayşe'nin 5 yıl sonraki yaşları toplamı 43'tür. Buna göre Irmak'ın bugünkü yaşını denklem kurarak bulunur. Evet, bugünkü yaşı Irmak'ın ne olur? X olacaktır arkadaşlar. Irmak ne yapmış? Ayşe'den 3 yıl sonra doğmuş. Demek ki Ayşe Irmak'tan 3 yaş büyük arkadaşlar. 5 yıl sonraki durumları. Irmak'ın yaşı x artı 5. Ayşe'nin yaşı x artı 8 olacak. Ve toplamları 2x artı 13 43'e eşit olacak. Bu denklemi çözdüğümüzde arkadaşlar x değeri 15 olacak. Yani Irmak bugün 15 yaşında. İkinci sorumuz 5 kilogram yoğurt yapmak için 8 kilogram süt kullanılıyor. Buna göre 1 kilogram yoğurt yapmak için kaç kilogram süt kullanılmalıdır demiş. Evet, ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Sütün yoğurda oranını bulmamız gerekiyor. Hemen bulalım. Neydi? 8 kilo süt 5 kilo yoğurda eşitti. Demek ki 8 bölü 5 kesrimizin ondalık değerini bulabiliriz veya en sade halini bulabiliriz. Bu durumda ondalık haline çevirmek için 2 ile genişletiyorum. 16 bölü 10 yapıyor. O da 1 tam onda 6 kilogram yapıyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, bir kutudaki kırmızı bilyelerin sayısının mavi bilyelerin sayısına oranı 3 bölü 7'dir. Kutuda 35 tane mavi bilye vardır. Kaç tane kırmızı bilye vardır diyor. Evet, kırmızı bölü mavi eşittir 3 bölü 7 dedik. O da x bölü 35. Çünkü maviler 35 taneydi. Evet, birinci yolumuz içer dışarı çarpımı yapmak arkadaşlar. 7 ile x'in çarpımı 3 ile 35'in çarpımı eşittir. Yani 7x buradan 105, x'in değeri 15 çıkar. İkinci yolumuz hani kırmızı bölü mavi 3 bölü 7 idi. Yani x bölü 35'ti. 35 sayısı 7'nin 5 katı olduğuna göre aynı durumdan x de 3'ün 5 katı olmalıdır arkadaşlar. 3 kere 5 15 yapıyor. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki tabloda bir kırtasiyede satılan kalemlerin adetleri ve fiyatları verilmiş.
Evet, 1 adet 25, 2 adet 50, 3 adet 75 ve 4 adet 100 lira diyor. Buna göre kalem adedi ile kalemin fiyatı arasındaki ilişkiyi belirterek orantı sabitini bulunuz demiş. Hemen bulalım. Evet, K neydi arkadaşlar? Fiyat bölü adet. 25 bölü 1, 50 bölü 2, 75 bölü 3 ve 100 bölü 4. Hepsinin ortak değeri nedir arkadaşlar? 25'tir. Yani bizim orantı sabitimiz 25 olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuz, kümeste tavuk besleyen Mehmet tavuklarına her gün aynı miktarda yem veriyor. Verdiği yemin tavuklarına 40 gün yettiğini görüyor. Mehmet yemi tavuklarına vermeye başlamış. 10. günün sonunda yeni tavuklar alarak tavuk sayısını 2 katına çıkarmış. Buna göre 10. günün sonunda kalan yem miktarı tavuklara kaç gün yeter diyor. Hemen bakalım. Evet, tavuk sayısı x olsun. Yem miktarı ne olur? 40x yapacak arkadaşlar. Yani 40 gün yettiği için 40x. İlk 10 gün 10x miktarda yem verdi. Kalan yemimiz 40x eksi 10x yani 30x oldu. Tavuk miktarı artırıldı. Ne oldu? 2x oldu arkadaşlar. Dolayısıyla gün sayısı, kalan yemlerin gün sayısı yem bölü tavuk sayısına eşit olacak. Bu da 30x'in 2x'e bölümü 15 gün yetecek kadar yemimiz var demektir arkadaşlar. Altıncı sorumuz, Türkiye'de 2022 yılında 1 milyon 300 bin ton yaş çay üretilmiş. Bu üretimde yaklaşık %64'lük bir oranla Rize ilk sırada almıştır. Buna göre 2022 yılında Rize'de üretilen yaş çay miktarı kaç tondur demiş. Yapmamız gereken iş arkadaşlar 1 milyon 300 bini %64 değeriyle çarpmamız gerekiyor. Hemen çarpalım. Evet, 1 milyon 300 bin çarpı 64 bölü 100 dedik. 100'ün 2 sıfırıyla 1 milyon 300 binin 2 sıfırı birbirini götürdü. Kalan 13 bin değeriyle 64'ü çarptığımızda 832 bin ton çay üretmiştir arkadaşlar. Yedinci sorumuz, bir mağazada satılan kazağın etiket fiyatı üzerinden %12 indirim yapılmış ve kazağın fiyatında 120 lira indirim olmuş. Buna göre kazağın etiket fiyatı kaç liradır demiş. Evet. %12'si 120 lira olan kazağın %100'ü kaç liradır? Evet, iki yolumuz var. İçler dışlar çarpımı birinci yolumuz. Evet, 12 kere x eşittir 120 çarpı 100 dedik. 12x 12.000 ise x değeri 1000'dir.
Evet, X değeri 1000'dir dedik arkadaşlar. Ya da %12'si 120 liraydı. Aynı mantık. %100'ü ne kadardır? 12'nin 10 katı olduğuna göre 100'ün de 10 katı olmalıdır. Yine dolayısıyla 100 kere 10 1000 lira yapacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece birinci senaryomuzu tamamladık. İkinci senaryoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.